Unicorn, Tek Boynuzlu At ve İklim Değişikliği. Alya ve Lara on bir yaşında ve aynı okulda arkadaşlar. Hafta sonu okulun düzenlediği geziye katılırlar. Gezi otobüsü kamp yapacakları yere doğru yola çıkar. Yol boyunca gezi aracı fabrikaların ve termik santrallerin bulunduğu bölgeden geçer. Lara, "Hey arkadaşlar, bu geçtiğimiz bölge çok eskiden ormanlık alanlarmış ve buralarda çok eskiden mitolojik dönemlerde tek boynuzlu atlar yaşarmış." Alya, "Tek boynuzlu at mı? Onları görmeyi çok isterdim Lara." Lara, "Ah evet Alya, ben de görmeyi çok isterdim." Bir başka kız öğrenci, "Arkadaşlar, söylentilere göre kamp yapacağımız bölgede bu mitolojik tek boynuzlu atlar ortaya çıkıyormuş. Hatta bazı köylüler tarafından görüldüğü bile söylenmekteymiş." Alya, "Ah keşke biz de görebilsek." Lara, "Evet Alya, ne güzel olurdu." Yarım saat sonra kamp yerine gelmişlerdir. Alya ve Lara kampın yakınlarında yürüyüşe çıkarlar. Lara, "Hadi Alya gel, biraz dolaşalım." Alya, "Harika olur, belki tek boynuzlu bir at görebiliriz." Lara Alya'nın bu sözlerine güler ve keşke diye yanıt verir. Alya, "Lara bak, ileride ne güzel çiçekler var." Lara, "İlk defa bu kadar güzel çiçekleri bir arada görüyorum." Alya ve Lara çiçeklerin arasına girerler. Alya çiçeklerin ortasına gelince sahnedeymiş gibi dönerek dans etmeye ve şarkı söylemeye başlar. Sonra Lara'ya dönerek yüksek sesle, "Burası çok güzel bir yer Lara. Keşke yaşadığımız şehir de böyle çiçeklerle dolu olsa. Hep burada kalıp çiçeklerin arasında yaşamak isterim." Lara da çiçeklerin arasında yere çöker ve oturur. Lara, "Ben de sonsuza kadar hep burada yaşamayı isterim Alya. Şu çiçeklerin güzelliğine bak. Yeşil orkidelerin güzelliğine, hepsi de mis gibi kokuyor." Alya, "Haklısın Lara. Doğanın içinde olmak ne güzel. Bu güzel ormanların yok edip yerine beton binaların yapılması ne kadar üzücü. Ormanların yok edilmesini durdurmak için bizler de bir şeyler yapmalıyız." Lara, "Haklısın Alya. Yoksa bu güzellikleri gelecek nesiller hiç göremeyecek." Lara sözlerini henüz yeni bitirmişti ki gökyüzünden şiddetli bir gök gürültüsü sesi duyulur. Alya ve Lara hemen başlarını yukarı kaldırıp bakarlar. Gökyüzü kara bulutlarla hızla kapanmaya başlar. Tekrar şiddetli bir gök gürültüsü sesi duyulur. Ardından da iri yağmur taneleri yere düşmeye başlar. Lara, "Alya büyük bir fırtına çıkacağa benziyor. Hadi hemen kampa dönelim."
Alya buradan ayrılmayı hiç istemiyor olsa da yağmur giderek hızını arttırmaya başlar ve çok kısa süre içinde bardaktan boşalırcasına sağanağa dönüşür. Kuvvetli rüzgarla birlikte hava hızla soğumaya da başlar. Alya ve Lara yağmurun altında koşmaya başlarlar. Alya, geziye çıkmadan önce meteoroloji havanın açık ve güneşli olduğu bilgisini vermişti. Lara, Alya, işte bu iklim değişikliğinin bir sonucu. Kampa gelirken yolda görmüştük. Her yer beton yığını ve atmosferi bozan fabrika bacalarıyla doluydu. Alya, haklısın Lara. Hava güneşli ve sıcaktı. Şimdi ise birden sağanak yağışlı ve dondurucu soğuğa dönüştü. Alya ve Lara sağanağın altında koşmaya devam ederler. Sağanağın altında sırılsıklam ıslanmışlardır. Sağanak her geçen dakika şiddetini giderek arttırır ve şiddetli yağan yağmur her tarafı sele dönüştürür. Alya ve Lara suların içinde koşmakta zorlanmaya başlarlar. Kamp yerine vardık, vardıklarında ise çok şaşırırlar. Her yeri sular kaplamıştır ve kampta kimseyi göremezler. Büyük bir sel kampa basmış ve kamptakiler hemen kampı terk etmek zorunda kalmışlardı. Lara, kampta kimse kalmamış Alya. Gitmek zorunda kalmışlar. Yoksa sel suları onları yutacaktı. Alya, biz ne yapacağız Lara? Yağmur şiddetini gittikçe artırıyor ve sel suları da yükselmeye devam ediyor. Alya ve Lara gittikçe yükselen suların içine öylece kala kaldılar. Lara çaresizce etrafına bakar, sonra ağaçların arasında bir hareketlilik fark eder. Şiddetli yağan yağmurdan dolayı bunun ne olduğunu anlayamaz. Ne olduğu belirsiz bir gölge hızla Alya ve Lara'ya yaklaşır. Bu ağaçların arasından çıkıp gelen gölge iyice belirginleşmeye başlar. Bu tek boynuzlu bir attır. Lara, inanamıyorum Alya. Bu, bu, bu bir tek boynuzlu at. Alya, evet Lara, bu bir unicorn. Söylentiler doğruymuş. Bazı köylüler tek boynuzlu at gördüğünü söylüyordu. Haklıymışlar. Lara, evet Alya, şimdi biz de onu görüyoruz. Tek boynuzlu at, Alya ve Lara'nın yanına yaklaşmaya başlayınca yavaşlar ve durur. Sonra da Alya ve Lara'nın sırtına binmeleri için eğilir. İki küçük kız sırtına alan tek boynuzlu at ayağa kalkar ve yükselen suların içinde ilerlemeye başlar. Lara, kurtulduk Alya der. Alya, haklısın Lara, ben de gözlerime inanamıyorum. Düşünsene Lara, hem kurtulduk hem de tek boynuzlu at görmenin ötesinde onun üzerindeyiz ve ona dokunabiliyoruz. Lara, bu çok harika bir şey. Yelesi ne kadar güzel, ipek gibi. Tek boynuzlu at kişneyerek kızlara yelesini daha sıkı tutmalarını söyler. Sonra da hızını arttırarak koşmaya başlar.
Az sonra da bir uçağın tekerleklerini yerden kesip pistten havalanması gibi tek boynuzlu at da ayağını yerden kesip havalanmaya başlar. Alya ve Lara sevinçten çığlık atarlar. Uçuyoruz diye bağırışırlar. Kısa süre sonra da bulutların üzerine çıkarlar. Bulutların üzerine çıkınca tekrar mavi gökyüzünü ve güneşi görürler. Yağmur ve fırtına altlarında kalmıştır. Alya ve Lara bu yaşadıklarına inanamazlar. Bir süre bulutların üzerinde uçarlar. Sonra bulutların arasında arkadaşlarının da içinde oldukları gezi otobüsünü görürler. Fırtınanın içinde bir hortum oluşmuştur ve hızla gezi otobüsüne doğru ilerlemektedir. Lara, aman tanrım, Alya, aşağıya bak. Bir hortum gezi otobüsümüze doğru gidiyor. Onları yutacak. Alya, Lara, onlara yardım etmeliyiz. Yoksa ölecekler. Fırtına gezi otobüsünü olanca hızıyla devirecekmiş gibi sallamaktadır. Otobüsün içindeki kızlar üzerlerine gelen hortumu da görünce daha çok korkarlar ve bağırışmaya başlarlar. Aa! Kızlar, hortum üzerimize geliyor. Bizi yutacak. Aa! Otobüsün içini kızların bağırış sesleri kaplar. Alya ve Lara tek boynuzlu attan bir şeyler yapmasını isterler. Tek boynuzlu at hemen hortumun üzerine doğru gider ve onu gezi otobüsünden uzaklaştırmaya çalışır. Lara sevinçle, Alya bak, tek boynuzlu at hortumu uzaklaştırmaya başarıyor. Alya, evet Lara, bu çok harika bir şey. Arkadaşlarımız kurtuldu. Gezi otobüsünün içindeki kızlar da tek boynuzlu atı görmüşlerdir. Ve sevinçle bağırışırlar. Hey kızlar bakın, tek boynuzlu bir at. Hortumu bizden uzaklaştırıyor, bize yardım ediyor. Otobüsün içindeki kızlar şiddetli yağan yağmurun ve tek boynuzlu atın uzun yellerinden dolayı Alya ve Lara'yı göremezler. Yarım saat sonra da fırtına dinmiştir. Yağmur bulutları dağılmıştır ve güneş açmıştır. Mavi gökyüzü çok güzel bir gökkuşağıyla birlikte ortaya çıkmıştır. Tek boynuzlu at, Alya ve Lara'yı okullarına dönebilecekleri bir yakınlıkta onları sınıfından indirir. Vedalaşma vakti gelmiştir. Alya ve Lara tek boynuzlu atı severler. Lara, çok teşekkür ederiz tek boynuzlu at. Bizim arkadaşlarımızı kurtardın. Alya, bizi hem kurtardın hem de unutamayacağımız anlar yaşattın. Alya ve Lara tek boynuzlu atın yüzünü okşayıp öperler. Lara, hoşça kal sevimli dostumuz. Alya da, hoşça kal tek boynuz, İnşallah tekrar görüşürüz. Tek boynuzlu at tekrar mavi gökyüzüne doğru yükselir ve beyaz bulutların arasında gözden kaybolur. Alya ve Lara okulun bahçesindedirler. Az sonra da arkadaşları gelir.
Kızlar fırtına sırasında Alya ve Lara'nın otobüsün koltuklarında uyuduklarını düşünüyorlardı. Kızlardan biri Alya ve Lara ile hafif alaycı bir sesle "Hey Lara, sen ve Alya muhteşem gezide tek boynuzlu atı göremediniz. Siz ikiniz koltuklarda uyuyordunuz. Ha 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 ha. Sizin pek de görmek istediğiniz tek boynuzlu atı siz göremediniz. Ama biz tüm kızlar gördük. Bizi fırtınadan ve korkunç hortumdan o kurtardı." Bir başka kız, "Yazık, çok şeyi kaçırdınız." Alya ve Lara birbirlerine bakarlar ve gülümserler. Hiçbir mucize sadece bir mucizeden ibaret değildir. Hiçbir zaman böyle bir mucize de beklemeyelim. Çevremizi ve ormanlarımızı koruyalım.